Arkadaşlar kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Şimdi A yüz birde alışverişe geldik arkadaşlar. Geliyorum. Geliyorum. Evet geldim. Geldim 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 geldim. Geldim. Evet.
Sen geç Yasin, biz bakıyoruz.
Tamam. Şunu çek. Çek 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 çek.
Aha, rende.
Soda alıyoruz muyuz? Altılı alayım mı?
Ya şuraya gelsinler Allah'ınızı severseniz, gelin artık şuraya ya.
Ya bir dakika ya, bir dur ya, bir dur.
O ne?
Hangisi çok amaçlı belli değil ki bunlar ya.
Bu çok amaçlı bu işte.
Şu arabayı bir çekin be.
Ben nereye çekeyim?
Şöyle bir kenarı çekin.
Kimin için böyle?
Ya tamam çek kenarı, bir şey olmaz.
Alıyorum şeyler, alıyorum ben de.
O ne ya? Öyle rende mi olur Allah için?
Biraz ufak.
Boş ver.
Ha, nereye gidiyorsun? Nereye arabayı çek? Çektin orada arabayı.
Tamam tamam yok bir şey yok. Devam et sen hadi. Şimdi arkadaşlar orası.
Geçsene sen.
Şey, geliyorum geliyorum, siz devam edin.
Ver bana.
Tamam devam edin siz ya, Allah Allah sizin.
Elinizde bunlarla mı dolaştıracaksın lan?
Tamam dur.
Oyun oynamaya gelmiş buraya.
Hayır. Heh.
Oyun oynamaya gelmiş buraya.
Tamam. Toz şeker.
Makarna ne alacaksın, hadi al.
Şöyle yağ. Şunlar.
Ne alacağım?
Şöyle göstereyim sadece. Yine makarna. Evet. Görüyorsunuz.
Müsaade edin size.
on beş lira. Kırık ama. Kırık Yasemin Baldo.
Şöyle yağ bölümü arkadaşlar.
yirmi dört liraymış.
Bu işte.
Yağ bölümü.
Bu şeyden aldık ya.
Pirinç.
Yasemin
Çilek mi?
Böcek olmasın.
Hadi.
Ne alacaksın?
Hangisini bakıyoruz.
Normal hediye alacak diye.
Osmancık var. Bu ne? Bu pirinç Osmancık.
Bir dakika, bunun iki kilo. Bu ne? yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz. Bundan iki tane alırım, daha mantıklı.
Hı?
Bir farkı var mı? Yok. Ha, bu iki yüz elli grammış ama ben iki kilo.
Ne iki yüz elli gram? İki buçuk kilo.
iki yüz elli diyorum ya.
İki buçuk kilo bu.
Hangisi daha iyi?
kırk sekiz.
Bilginiz olsun, arada bir sizi de
yirmi beş lira işte, elli lira verir.
Heh.
İki tane alsan elli lira verir.
Şöyle yapayım. Ben.
Böyle iki kilosu elli lira, bu iki buçuk.
elli, altmış iki yapıyor. Yarısını al, altmış iki yapıyor. Bunun iki tanesi. Bu daha mantıklı.
E işte onu söylüyorum ya.
İyi, ona şey değil.
Bak bu bal bu. Ama bu altmış üç lira. Baba bak bu da altmış dört lira, beş kilo.
Ama o pilavlık mı?
Pilavlık yazıyor işte.
Tabii güzel pilavlı. İşte bu oradan.
Alalım mı? Bunu mu alalım?
Allah'ım.
Neymiş bunun marka? Ovadanmış.
Ya küçük küçük küçük.
İyi alma o zaman. Olma.
Ne olmuşsun kız sen öyle çikolata yapmışsın her tarafını? He?
Çikolata yemiş.
Defne'ye benzemiyor mu?
Evet.
Güzelliğine baksana, çok güzel ya. Vallahi nazar değmesin maşallah.
Allah nazardan korusun.
Ya boş ver, küp şeker mi kullanırım?
Tavuk falan alacak mısın?
Hı?
Sonbahar alacak mısın?
Tavuk mu?
Ev, evde bulursun.
Alalım.
Ne kadar mı?
Fiyatına bak.
Hı.
Fiyatına baksan ne oluyor?
Bombikler güzel, daha güzel olur ya.
E tamam, pamuk aldık zaten. On dokuz.
Bombik almadım.
Mahmut almadı.
Kırmızı paket olanından mı?
Geçen ne aldım? Ne aldım?
Evet arkadaşlar, güzel oluyor.
Aldım, şundan mı aldım? Bulamadım. Geldi bana. Yok neden yok.
Çekmiyorum.
Sen bana be. He?
Alacak mı iki tane?
Ee,
Ne o? Ha, bulyon. Tavuk bulyon. Evet. <clears throat>
Ay ben şuraya. Siz bir de koyun, ben şuraya bakacağım.
Ne, ne alıyorsun kendine?
Kaçırsın.
Tamam.
Peki.
Aa kız.
Hadi deterjan deterjan
Bak. Senin için bak, boy, boyun için iyi olmaz mı?
var.
Tabii hepsini şey alacağız. Şey, bulaşık makinesi
Hadi yürü.
Hadi devam edin siz. Geç.
Bir tane de bundan var. İçinde elbise yıkıyor.
Bundan ha. Vay.
Ne var şunların da var.
Zülal, ketçap mayonezimiz var mı evde?
Var, var.
Tamam tamam sordum, var mı diye sordum sadece, alalım demedim ki ya.
Buradan bir şey almayacağım. Bir de bunlardan alacağım ben.
Aldım, aldım.
Öbür yoğurt iyice tam biter mi acaba?
Alacaksanız alın.
Gelmişken alalım mı?
Ha gelmişken alalım dolapta bulursun.
Nerede yok?
Bu tarafta bak şey var.
En başta anne izin ver.
Bundan mı alayım?
Evet, saplı olan da. Hı. Yoğurt.
Senin ilacın da gelmiş. Aldım senin ilacını da.
Bak bir şey diyeceğim.
Marka bu. En güzel yoğurt bu arkadaşlar.
Bunun üç Bu ne kadar ki acaba?
Arkadaşlar,
Ya bu ne kadar ki acaba?
Gazlı içecek diyor.
bu tarz böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Tamam, hadi.
Gazlı içecek diyor.
Ailecek market alışveriş yapıyoruz A yüz birde.
Tam kıvamında mı bu?
Hey.
Şuraya.
Öyle orası
Ya sana ne ya, Allah Allah.
O ne kadar?
Ana ne güzel bak, hem sizi de çekiyor.
Bakalım
Heh.
kaç bakayım?
kırk iki dolar mı?
kırk iki liraymış. kırk iki buçuk liraymış.
Hangisi daha uygun
O.
Tamam, o daha ucuz. Hadi. Ne alacağım başka bir şey burada?
Tak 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 tak. Yüzey temizleyici aldım.
Oo, temizlik malzemeleri. Sıra geldi.
Hangisi kadar çok
Bak şunları al. Şu, şu yüzey temizliyor. Dur ondan döküyor.
Elma götüreyim. Alıverim sen sevmem. Bunu alacağım.
Bitti.
Evet.
On binden alacağım.
Ne o, adı ne, marka ne? Göster markayı da.
Peynirler pahalı. yüz yirmi lira peynir.
Evet, yüzey temizlikçi. Evet.
yirmi iki tanesi yüz yirmi lira. Şuraya bak, üç yüz on altı lira. yüz yetmiş bir lira. Bunlar daha ucuz.
Bir de büyüğüne bakalım mı?
He?
Bir de büyüğüne bakalım mı?
Aynı onlar da aynı.
Teyze geçecek şöyle kaçsana.
Geçerse şey yaparız ya. Merak etme.
Bundan alalım mı? Finish. Bu da doksan lira.
Kaç tane var içinde?
yirmi iki tanesi doksan lira.
Bir ay, bir ay idare ediyor mu seni?
Öbür büyüğü sen çok yetmiş dokuz lira olan. O daha güzel ama.
otuz tane var bunda. Bunda da otuz tane var.
Bu, bu, bu iyi değil mi bu?
O iyi değil, yüzey yıkamıyor. Aldık ondan bir sefer.
Hangisini alıyorsunuz?
Alıyoruz mu?
O da yetmiş dokuz liraya.
Şey mi yapsak? Diğer yerlere de mi baksak?
Bir de öbür taraflarda bakalım bir.
İyi hadi bakalım.
Bu ne? Oha. Yuh.
Şuraya bak, üç yüz on altı lira.
Yok.
Tamam mıyız burada şimdi?
Bak ben şunu gördüm ama on dokuz diyor. Hangisi on dokuz? Ha, bu herhalde.
X X large mı bu? Evet. Getir bana da. Şey yap. Ya biraz göster arka var ya.
Az kaldı bir tane alayım mı?
Bari yapayım.
Bura netmiş.
Abi bunları çekme.
Bir şey olmaz ya. Dur yok ondan. Yok hani annemin elinde.
Annem benim aldığımı çekiyor ya.
Ha.
Sen
Ya bir şey olmaz baba ya. Aman Allah işte. Ben her zaman sizi zaten çekiyorum ki. Her video.
Şunları alacağım bak, bunlar yerler silmek için, bulaşıkları yıkamak için. Çamaşır, beyaz çamaşır.
İyi Zeki al hadi ne
Hı.
Hani
Tamam tamam
alacaksan.
soruyor.
bağırmayın bağırmayın. Tamam. Ne, ne aldın?
Genel temizlik.
Genel. O ne?
Bulaşık için.
Tamam güzel haydi. Gidiyoruz.
Ya oyun oynamayın hadi Allah aşkına ya.
Ay oyun oynamıyorum. Oyun oynamıyorum bak oyun oynamıyorum. Oyun... Oh pardon.
Ne?
Allah.
Görmedim.
Görmedim pardon. Ah kolonya kalmadı. Kolonya alalım.
Peki kolonya alacağım mı?
Evet.
Bunun, bunun nerede yazıyor bu?
Ne ne arıyorsun sen?
Baba görüyor musun bunu?
Ne o ya?
Şu nerede yazıyor? Ben mi göremiyorum?
Güzelsi.
Ne?
Burası.
Cemli cemli budur.
Sen diyor. Kolonya diyor.
Aa çok iyi.
Kaç para?
on lira. otuz lira gratis'te.
Ha. Şampuan mı?
Aha. Şampuan değil mi anne o elindeki şampuan?
Hmm.
Eldor.
Saç kremi.
Saç kremi. Yeşille, onun yeşille var diye.
Hani yeşil yok ki. Olsa.
Çok iyi ya.
Güzel. Şu ipeğin saç kremini alıverelim. Yeşilin yok.
Yani.
Başka bir yerden alırız. Bırakın ya.
İlla başka bir yerden mi alacağım? Al işte.
Aynısı bu da işe yarıyor. Bu da aynı.
Bu ne? O da mı şampuan?
Tamam tamam.
Hı. Tamam mıyız? Tamam mıyız?
Tamam.
Dur dur.
Şunu kırk bir lira.
Bak.
Tamam sen hadi kaç.
<clears throat> Tamam tamam. Tamam.
Geç o tarafa.
Tamam. Ben gideyim bir araba daha alayım. Bir tane daha araba alıp geliyorum ben hemen.
Hadi alacaklarınızı getirin buraya.
Şimdi arkadaşlar ikinci arabaya geçiyoruz. Aldıklarımızı diğer arabana, arabaya aktaracağız. Ondan sonra poşetleyip eve gideceğiz arkadaşlar. Evet. İkinci arabayı da aldığımı göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Evet. Hoppa.
Elinde vallahi dolanıp duruyor.
Ya bir şey olmaz ya, Allah Allah. Öf. Ana.
Geçsenize bu tarafa.
Yapsak ne olacak ki?
Anne. Al şunu. Anne.
Alın şu torbaları.
Şöyle. Allah. Bu tarafıma geç beni. Koyarsın. Gelecek beni. Koyarsın, tamam mı? Buraya da çek. Aa, açıkmış o.
Patlamış evet.
Patlamış.
Bütünü boşaltıyor zaten ya.
Onu git değiş, al gel başka al gel.
Gel.
Hangisinden olduğunu biliyorsun değil mi?
Bil biliyorum o Osmancık'tı değil mi?
He.
Tamam.
İki buçuk kilo.
Arkadaşlar aldığımız Osmancık patladı. Evet patladı şimdi. Yenisini alacağız. İki buçuk olanı. Olandan evet. İşte. Osman, Osmancık pilavı bu. Fiyatı bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Heyecandan dolayı birazcık çok heyecanlıyım. Ailemle, ailemle ilk defa bir A yüz bir babam babam kısmı çekebiliyorum. Teşekkür ederim. Elim, elim çok ay elim, elim şey oldu. Kaydı, çok kaydı, kusura bakmayın. Haydi.
Osmancık. Geldim. Evet.
Ha.
Aynısı aynısı.
Aynısı aynı.
Hı hı.
Onu geçmemiş miydiniz?
Yok resmen.
Geçmek geçmek diye.
Patlaktı ya.
dokuz yüz seksen altı.
Anne. Şimdi hazır. Arabayı dışarı çıkartacağız ya. Tut sen. Baba sen onları al oradan. Ya da onları sen.
Şurada dışarıda dışarıda ayarlayalım onları.
Tamam tamam. Tamam öyle yapacağız.
Bunları babam direkt arabaya koy.
Yani hadi.
Geçelim mi? Ama anahtarlarını istiyorsun.
Lan.
Açıldı.
Şuradan şöyle.
Ha, arkası açılmadı ama arkası açıldı.
Hemen
Ka
yavaş.
Hani arabanın yanına götür, arabaya koyuyor.
ya hiç torbaya gerek yok. Aha bunları aldığımız zaman.
Ya öyle çok zor olur boşaltması.
Tamam. Lan.
Şunları koyalım bir.
Dur.
Yavaş lan çukura geldi şimdi devireceksin onu.
Dur.
Tamam tutuyoruz. Ha, ben tutuyorum ben.
Tamam ben tutuyorum, siz şey yapın. Tutuyorum ben böyle. Kaymasın diye ben tutuyorum işte ya. Ondan.
Şu büyük şeyleri arkaya koyuyorum.
Yağları mağları falan hep.
Birinci koydum şuraya.
Evet.
Tamam koy onu arabaya. Bırak da şey gel şuraya, bırak şunu da gel şuraya.
Tamam. Bir şey olmaz. Tamam ya ben tut
Hala bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hep bir şey olmaz, bir şey olmaz çocuk ya.
tutuyorum işte.